Bekle, geçme çünkü şu anda hayatında neden hiçbir şey yolunda gitmiyor? Sana kartlarımla bunun cevabını vereceğim. Merkür Retrosu falan değil, ben sana söyleyeyim. Başka sebepler de var. Ve bunları bugün çözelim istiyorum. Sen tam yeşerdim derken bu ne darbe? Ve bence bunların hepsi de insanlar tarafından geliyor. Kendini sırtından bıçaklanmış gibi hissetmişsin ve insanların kötü enerjileri de senin üstünde. Gerçekten sırtından da bıçaklanmışsın yani. Hem ilişki anlamında hem de çevrendeki insanlar tarafından. Bazen böyle beni kimse anlamıyor dediğin oluyor mu? Evet, seni kimse anlamıyor çünkü çevrendeki. Bir kalk, doğrul, kendine gel. Çünkü artık toparlanma zamanı. İnsanların söylediklerine, belki de toplum baskısına çok fazla maruz kalmış da olabilirsin. Özgürleşemiyor da olabilirsin. İstemeyerek de olsa vazgeçmek zorunda kalmışsın birçok şeyden. İşte geçmişte yaşadığın bu şeyler şu anda da hiçbir şeyin yolunda gitmeyeceğini düşündürüyor sana aslında. Ama öyle değil. Bu olaylar seni tamamıyla olgunlaştırdı. Hepsi de aslında sana bir ders niteliğinde gelmiş. Biliyor musun? Sadece sen yaşamadın bunları. Ben de yaşadım ve herkes de yaşadı. Yapmamız gereken biraz normalleştirmek de aynı zamanda. Yeni yollar, yeni kapılar, yeni fırsatlar seni bekliyor. Kalk kalk gidiyoruz hadi. Hadi enerjimizi toparlayalım ve şu anda bu yaşadığın durumdan kurtulalım. Nasıl mı? Şu anda bu enerjiyi hep beraber alalım, kabul edelim ve pozitife çekelim. Yaşadığımız bütün her şeyi geride bırakıyoruz. Oldu, oldu, oldu.